Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup stüdyolarındayız. Birbirinden önemli konuklarımızı misafir etmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bizlere sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube'dan da bizlere ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, sözü fazla uzatmadan bugünkü değerli misafirimi tanıtmak istiyorum. Anavatan Partisi Bursa İl Başkanı Mustafa Muzaffer Nişancı konuğumuz. Sayın Başkan, hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, bizler sizi tanıyoruz ama bizi izleyen izleyicilerimiz için Mustafa Muzaffer Nişancı kimdir efendim? Başlayalım, ondan sonra diğer sorularımıza geçelim.
Peki, 1974 Ankara doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. İlk orta öğretimimi İstanbul Eyüp Sultan'da yaptıktan sonra İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik Bölümünden mühendisliğimi aldım. Yaklaşık 17 yıldır Bursa'da elektrik elektronik üzerine üretim yapıyorum. Zemin etüt cihazları, uzaktan algılama cihazları üzerine ve sensörler üzerine çalışıyorum. Çeşitli devlet kurumlarıyla gerek açık gerek bazı gizli projelerde çalışıyoruz. Şimdilik mühendisliğe devam ediyoruz.
Evet, gelelim tabii Anavatan Partisi Bursa İl Başkanlığı'na ki bizler de buradan selam olsun Anavatan Partisi Genel Başkanı İbrahim Çelebi'ye de geçen senede hem program yapmıştık hem de röportajlarımız gazetemizde de yayınlanmıştı.
Çok selam olsun.
Siyasete ne zaman başladınız? Bu Anavatan Bursa İl Başkanlığı süreci nasıl cereyan etti efendim?
Aslında normalde benim siyasetle hayatımın hiçbir noktasında direkt bir temasım olmadı.
Direkt bir teklif gelince genel başkanımızın yakınlarından kabul etmek durumunda kaldım. Böylece geçen sene Kasım ayında il başkanı olarak atandım. Atandıktan sonra Bursa'da 6 tane ilçenin kongresini bugüne kadar yaptım. İnşallah ayın 28'inde de ilk kongremizi yapıyoruz. İlk kongremizden sonra tüm Bursa'da örgütlenmemizi tamamlayacağız.
Evet, tabii Anavatan Partisi Ankara'da, Türkiye'de de ciddi anlamda bir teşkilatlanma noktasında da il başkanlarını işte 81 vilayette çalışmalarına devam ediyor. Bununla ilgili yine YSK'nın açıkladığı seçime girecek partilerden birisi de Anavatan. Bu kapsamda Bursa'da tabii ki teşkilat biraz önce söylediniz ama yani hangi aşamadayız? İlçeler bazında hangi ilçelerde ne kadar üyemiz var? Mesela bunlar şu anda siyaset yapmak isteyen diğer siyasetçiler veya vatandaşlarımız için neler söyleyeceksiniz efendim?
Necmi Hocam, biz göreve geldiğimizden beri özellikle kongrelere yöneldiğimizden dolayı şu an için Nilüfer, Osman Gazi, Yıldırım, Gürsu ve Gemlik'te, Mudanya'da organize olmuş durumdayız. Kongrelerimizi bitirmiş durumdayız. Üyelerimiz yaklaşık 200'e yakın. Fakat biraz farklı bir siyaset anlayışıyla yürüyoruz. Farklı bir siyaset anlayışıyla yürüdüğümüzden dolayı biraz daha ağır yürüyeceğini düşünüyorum. Ancak Bursa'daki özellikle Bulgar göçmeni vatandaşlarımızın zamanında Turgut Özal'ın vesilesiyle Bursa'ya gelmesinden dolayı büyük bir teveccüh görüyoruz. Ve bu teveccühü doğru bir şekilde kullanmak istiyoruz. Geçmişteki siyaset anlayışını veya politikacı anlayışını en azından biz Bursa İl Başkanlığı olarak Bursa'da yıkmak istiyoruz. Neden? Biz topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bu yalanla, birbirinin ayağını çekmekle, çeşitli karalamalarla yapılan siyasetin dışında kalmak istiyoruz. Çünkü memlekete hiçbirinin yarar vermediğini gördük. Hep beraber zaman içinde gördük. Belli bir zaman, 3-5 sene o yalanlar veya üçkağıtçı siyaset diyeceğim siyaset anlayışı yararlı gibi görünse de bugün onun yararsız olduğu, daha büyük zararlara sebep olduğu meydana çıkmış durumda. Biz kendi yönetimimizde, kendi başkanlarımıza da aynı şeyi tembihliyoruz. Kesinlikle bugün anlaşılan klasik siyasetçi ve politikacı görüşünü benimsemeyeceğiz. Yalan söylemeyeceğiz, tutmayacağımız sözü vermeyeceğiz. Verdiğimiz sözün arkasında duracağız. Ve milletin bize emanet olarak vermiş olduğu oylara emanete hıyanet etmeyeceğiz. Bu söylediğim üç kuralın arkasında münafıklık alameti vardır.
Söz verdiği zaman sözünde durmaması, konuştuğu zaman yalan söylemesi, emanete riayet etmemesi. Biz bunun dışında kalmak adına, düzgün bir siyaset yapabilmek adına bir yola çıktık. İnşallah başarırız. İnşallah bu sınavı biz de düzgün bir şekilde tamamlarız. Düzgün bir şekilde geçeriz. Çünkü hayat devamlı değil, ölüp gideceğiz, hesap vereceğiz.
Evet. Tabii Bursa ile ilgili tabii şu anda bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, siyaset yapmak isteyen vatandaşlarımız da Anavatan Partisi'nin Bursa ile alakalı konuşursak neden sizi tercih etsin ki? Yani şu anda yine 25-30'a yakın bir siyasi parti bolluğu var.
Çok güzel.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Bu çok güzel. Bugünkü yayınımıza denk geldi aslında. Sosyal medyamızda bugün bu konuyu işledik. Şöyle söyleyeyim. Biz dedik ki bizim merkezlerimize gelin. Taze sıcak çayımız var. Kapanmamış geçmişten gelen yaralarımız var. Ve Hoca Nasreddin gibi damdan düşme tecrübelerimiz var.
Evet.
Biz bu ülkenin yönetiminde ve siyasetinde eskiyiz. Bu işin gelirlerini gördüğümüz gibi zararlarını da fazlasıyla gördük. Ve bu gördüğümüz zararlardan birer tane ibret ve tecrübe çıkarttık. Kenara yazdık. Geçmişte nasıl Nasrettin Hoca damdan düştüğünde doktor yerine daha önce damdan düşen birini tercih ettiyse biz de anavatan olarak damdan düşen kişiyiz. Geçmişte damdan düşen kişi, ibret almış kişi ve bu ibretlerini gelecekte bu ülke için değerlendirmek, hizmet olarak sunmak isteyen kişiyiz.
Tam da bu noktada mesela özellikle AK Parti'nin içerisinden işte yeni siyasi partiler çıktı. Deva Partisi, Gelecek Partisi.
Evet.
Yine MHP'nin içerisinden işte İYİ Parti, bir taraftan Deva Partisi çıktı. Anavatan Partisi'nden de geçtiğimiz günlerde işte yine rahmetli Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal ki Bursa'ya da gelmişti geçtiğimiz aylarda. O da tek isimde bir parti kurduğunu ve bununla ilgili çalışmalar yaptığını söyledi. Siz özellikle AK Parti'nin şu andaki hem ekonomiyle ilgili sınavı hem içinden çıkan siyasi partinin oluşumu hep anavatana böyle özdeşleşti. Sonu anavatan gibi olacak eleştirileri yapın. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Ya olması mümkün, daha da beter olması da mümkün. Çünkü biz seçmen kitlesi olarak geçmişte AK Parti'ye destek verenlerdeniz. En az birkaç sefer ona oy atmışlardanız. Ve oy atma sebebimiz her şeyden önce manevi hassasiyetlerimizdi. Ama bu manevi hassasiyetlerimizin yeterince iktidardayken doyurulmadığını gördük. Doyurulmadığını gördüğümüz için farklı partilerde hizmet ediyoruz.
Anavatan Partisi'ne gelelim. Anavatan Partisi hiçbir zaman manevi hassasiyetleri kullanarak oy toplamadı hiç kimseden. Ve düşman sahibi değil. Sağdan da, soldan da, dinciden de, dinsizden de. Anavatan Partisi devlet yönetme konusunda geçmiş tecrübelerini bugün tekrar değerlendirmek isteyen, yeniden ateş almış bir hareket.
Evet. Zaten Genel Başkan İbrahim Çelebi de yapıcı eleştiriler de gündeme getiriyor. Ya katıldığı programlarda da, bizim programlarda da mesela AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın eksik kalan yönleri noktasında da mesela şu anda üçüncü bir ittifak olabilir noktasında yine İbrahim Bey'in yaptığı açıklamalar vardı.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Tabii ki. Öncelikle İbrahim Çelebi Başkanımız klasik siyasetçi anlayışının dışında rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'yla rahmetli Özal'ın karışımında fıtratı olan bir insan. Bu fıtrattan dolayı genelde doğruyu konuştuğunu, insanları kandırmadığını ve kesinlikle ve kesinlikle insanları zora sokacak boş vaatler vermediğini gördük zaman içinde. Zaten onun arkasında onun için yer aldık. Bu aşamada doğru söyleyeni dokuz göyden kovarlar misali İbrahim Başkanımız da mevcut yönetime yaptığı uyarılarla zaman zaman kapılardan döndürülse de biz yaşasın 10. köy deyip dümdüz yürümeye devam ediyoruz.
Evet. Tabii şimdi önümüz seçim, yani artık Haziran aylarını saymasak bir yıldan az bir süre kaldı.
Evet.
Tabii sandıkta millet karar aşamasında %15 ile 20 arasında bir kararsız kitle var. Siz ekonomik gidişatı ve iktidar partisinin şu anda oy kaybını neye bağlıyorsunuz efendim? Bununla ilgili değerlendirmeniz neler olacak?
Ben AK Parti'nin başındaki şahsın düzgün bir yürüyüş yapmaya çabaladığını görüyorum.
Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan kastediyorsun.
Tabii, tabii. Kendisinin düzgün bir yürüyüş yapmaya çabaladığını görüyorum fakat etrafındaki kitlenin ona piyasadaki feedbackleri doğru aktarmadığını da görüyorum. Doğru aktarılmayan bilgilerden dolayı bir kaptan doğru kararlar alıp gemiyi selametle yüzdüremez. Şu anki piyasadaki aksaklıkların genel sebebi maalesef kendi etrafındaki danışman kadrosunun ona tam olarak doğru bilgi vermemesi. Dolayısıyla AK Parti'nin şu andaki sıkıntılarının baştaki sebebi yönetici kadro. Fakat Cumhurbaşkanımızın da çok yapacak bir şeyi yok. Bu ortamda eh işte, ehveni şer dediğimiz sistemle kötünün iyisi bir kadroyla yürümeye çalışıyor.
Kötünün iyisi mi diyorsun?
İçinde çok yetenekli yetkililer vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda vardı, Maliye Bakanlığı'nda vardı.
Evet.
Diğer bakanlıklar da vardı. Fakat bu olanların tamamı bir takım para lobilerince diyeyim, farklı partiler kurmaya ikna edildi. İşte Gelecek çıktı, Deva çıktı, herhalde Zafer çıktı.
Zafer çıktı, Tek Partisi çıktı işte.
Daha önce de kendi bakanlarından biri küçük bir parti kurdu battı. Şimdi adı aklıma gelmiyor.
Abdülatif Şener vardı, o kurdu.
Abdülatif Şener, doğrudur.
Sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti.
Doğrudur. Bu yetenekli insanları da birileri görevdeyken çok iyi görevler yapmalarına rağmen birileri kandırıp saçma sapan yollara sürdüler ve o yetenekleri oldukları liyakatlı görevinden aldılar.
Heba olup gittiler.
Heba olup gittiler. Cumhurbaşkanı da koca Türkiye Cumhuriyeti'nin her yerine tek başına yetişebilecek durumda değil.
Ki şu anda işte 3 aydır Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor.
Evet, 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 evet,
Dolar 16 bandına geldi. Geçen sene 18'i gördü.
evet.
Şimdi ülkede bir hakikaten işte Merkez Bankası para basıyor deniliyor. Şu anda enflasyon hakikaten gizli bir işte %200'ler 300'ler konuşuluyor. Ete süte çaya zam geldi, yağ yok. Tabii bu ekonomik tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani seçmen bunu nasıl değerlendirecek efendim? Ve size oy olarak nasıl dönecek bu durum?
Şimdi öncelikle hükümet yönetme, hükümet etme sistemindeki aksaklıklar bunun ana sebebi. Neden? Geçmişte işte bakanlar, milletvekilleri kısmen inisiyatif kullanabilen, esneklik kullanarak problemleri anında çözüm bulabilen noktalarda idiler. Bugünkü hükümet sisteminde direkt Cumhurbaşkanlığına her şey bağlandı. Milletvekillerinin yetkileri azaltıldı. Bakanlar milletvekili haricinden ya da milletvekili ise önce istifa edecek sonra bakan atanacak hale getirildi.
Meclise sorumluluğu yok bakanların mesela.
Tabii
Halka da sorumluluğu yok.
bunun olması da yukarıdan yukarıya karşı bir korku oluşturdu. Yani ben inisiyatif kullanacağım ama Cumhurbaşkanından ne tepki alırım? Görevden alınır mıyım? Uzaklaştırılır mıyım? Zaten AK Parti'nin içinde birbirini yengeç psikolojisiyle ayağını çekme huyu var. Bu sefer insanlar inisiyatif kullanarak iyi bir şey yapmaktan bile korkar oldu. Adam sen de ben zarar görmeyeyim de aman o problem de öyle kalsın diyen bir bürokrat kitlesi oluştu. Ben bunu şahsen gittiğim Dışişleri Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda şahsen gözlemliyorum.
Evet.
Bundan dolayı bence gelen sistem iyi uygulanmadı ya da sistem kökten hatalı.
Peki şu anda tabii siz bir ticaret anlamında da bir işletmeniz var. Siz nasıl görüyorsunuz efendim tabii bu işin içerisindesiniz.
Piyasanın gidişatını. <laughs> Evet. Şimdi
Ekonomi nasıl?
Öncelikle klasik olacak ama Allah herkesin rızkına kefil. Kimsenin açlıktan öleceğine inanmıyorum.
Evet.
Ekonomik sıkıntılar çekeceğiz mi? Evet, çekeceğiz. Neden? Bir yanda Cumhurbaşkanı karşıtları, bir yanda da Cumhurbaşkanı'nın yandaşı görünen karşıtları tehlikeliler. Bizim içimizden, bizden görünenlerin tehlikeli olması kadar dışarıdan tehlikeli hiçbir varlık olamaz.
Evet. Hani bu şey gibi biraz önce program öncesi gibi Abdülhamid'in yalnızlığı gibi bakıyorsunuz kimse kalmamış, sadrazamı sürmüş ya ondan korkuyor bundan korkuyor.
Tabii tabii.
Ne olacak, kimse yok.
Ya şimdi bakın, koca ağaçların bile üzüldüğü nokta kendisini kesen baltanın sapının kendisinden olmasıdır.
Evet.
Dolayısıyla şu an kendi içinde anlaşabilse küffar küffarlığını yapacak zaten.
Evet.
Çok problem değil. Kendi içinde birlik olabilseler. Çünkü hep birlikte olan dallar kırılmıyor işte. Çocukluğum.
Şöyle bir katkıda bulunayım. Mesela tıraş bıçağı ile ağacı kesemezsiniz. Ağaç baltayla da tıraş olamazsınız.
Evet, evet. Her şey yerli yerinde kullanılmak zorunda.
Yani buradaki sıkıntı da bu aslında. Yani
Tabii liyakatla ilgili çok büyük problemler var. Ama o da güvenebileceği insanları çevresine toplamaya çalışırken liyakattan fedakarlık ediyor. Liyakattan fedakarlık edilmesinin sonucu da hükümet etme becerisinin düşmesine sebep oluyor.
mesela ekonomi işte bakanı ile ilgili çok ciddi eleştiriler yapılıyor. Yani Nurettin Nebati ile ilgili işte biliyorsunuz sosyal medyada çokça eleştiriler de var.
Evet.
En son işte gözlerimdeki ışıltıyı görüyor musunuz diye birbirinden önemli skeçler yapılıyor artık.
Doğrudur.
Tabii ekonomik şu anda reelde TÜİK'in rakamları %67'ye dayandı. Bu gidişatla seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Ekonomi Bakanlığı veya Maliye Bakanlığı bir değirmen. Üst üste kaç tane bakanı öğüttü biliyorsunuz dişlerinin arasında.
Evet, Merkez Bankası Başkanı başta olmak üzere.
Evet, <laughs> evet, evet. Dolayısıyla Nurettin Nebati Bakanımıza da Allah kolaylıklar versin diyorum her şeyden önce. Çünkü bir yanda ciddi problemlerle uğraşıp bir yanda da piyasaya pembe tablolar sunabilmek, gülücükler sunabilmek oldukça zor bir iş.
Yani dünya ekonomisinin şu anda rezerv noktasında sıkıntı yaşadığı şu dönemlerde.
Aynen, aynen. Fakat ekonomi için ben ellerinden geleni yaptıklarına inanıyorum. Korkularının engellediği adımlar haricinde. Çünkü şu an bakanların tamamında yine söylüyorum o tek adamdan bir çekince var.
O tek adam ben sizi döverim ederim demiyor. Ama etrafındaki danışman kadro o adamın atacağı esnek bir adımdan iyi bir sonuç gelebileceğini görmeden o adamın emir haricinde yaptığı adımı sorgulamaya başladığı zaman maalesef yerinden oluyor herkes.
Evet.
Bakanlıklardaki yerlerinden oluyorlar. Ki ben giden Milli Eğitim Bakanı'na çok üzülmüştüm. Ha, dershane sahibiydi, şuydu buydu ama adam eğitimin içindeydi ve liyakat ehliydi. Bu işin adamıydı. Çok düzgün adımlar da atıyordu. Fakat biliyorsunuz görev süresince istifası cebinde gezdi. Sırf bu danışman kadro yüzünden.
Evet. Yani eğitim de işte çok önemli diyoruz ama bir taraftan yani hakikaten çocuk yaşta bugün Japonya'da işte küçük yaşta herkes kendi alanında uzmanlaşarak belli bir eğitim veriliyor.
Evet. Evet.
Biz hala eğitimde bir skalayı 25-30 senelik gençlerin çocuk yaştan ergen yaşına kadar bir yön verme noktasında hala bir çözüm bulamadık maalesef. İşte genç, evet,
Aslında o konuda eklemek istediğim bir şey var Necmi Bey. Yani izleyicilerin belki kafasına yatar, belki yatmaz. Belki oy olarak bize eksi yansıyabilir. Ama akıl her zaman doğrudan yana olmalı. Bugün işinde iyi olan kim olursa olsun, dinli, dinsiz, sağcı, solcu demeden o işin başına getirilmeli diye düşünüyorum.
ehil olanlar diyorsun.
Çünkü fikriyatı ne olursa olsun hiç kimse kendi ülkesinin, kendi toprağının ve insanının düşmanı olacağına inanmıyorum. Hatırlayın sağ sol kavgaları dönemini. Sağcı da benim devletim, milletim diye çarpışıyordu. Solcu da benim devletim, milletim diye çarpışıyordu.
Hı.
Hatırlıyorsanız.
Doğru doğru.
Dinli veya dinsiz olan gruplara bakın. Ya bakın 15 Temmuz gecesi. Bunların hepsi o aralarındaki ayrılıkları bırakıp Atatürkçüsü de o sokağa çıktı karşı durmak için. Dincisi de çıktı, şeriatçısı da, şeriat karşıtı olanı da, sağcı da, solcu da. Bizim milletimizde fikri akımı ne olursa olsun bu devlete, bu millete düşman olan olduğuna inanmıyorum. Bundan dolayı şu fikriyat ayrılıklarını bir kenara bırakıp en ehil olan adamları en can alıcı ehil oldukları noktalara koyup bir an önce toparlanmaya başlamamız lazım. Benim adamım, senin adamın, bu kavgalar bizi maalesef liyakatsız bir duruma getirdi.
Evet, maalesef ki yanlış yaptığı zaman da görmezden gelip gereğini yapmamamız da ayrı bir liyakatsizlik.
Aa.
O işte Japonlarla harakiri yapıyorlar.
Evet, evet.
Bakan kendini işte hatta Avrupa'da görüyorsunuz işte adı bir isme karıştı. Avustralya Başbakanı dedi ki medya Avusturya'ydı herhalde. Avusturya Başbakanı medya işinde ismine kazanç sağladığı için istifa etti. Şimdi bizde istifa mekanizması da çok iyi çalışmıyor. Bu tür
Sarı öküzü bir türlü Kendimize ibret etmiyoruz.
Evet.
Sarı öküzü verdiğimiz gün bu kavgayı kaybettik zaten.
Evet.
Artık öküz vermeyelim aslanları.
Biraz da empati yapmamız gerekiyor.
<laughs>
Makamlar kalıcı, insanlar gelip geçici. İşte kimler vardı?
Evet, aynen öyle.
Programın sonuna geldik. Sayın Nişancı. Anavatan Partisi olarak, Bursa olarak tabii kongreniz var dediniz, il kongreniz.
Evet.
Hedefiniz ne? Nasıl bir Bursa teşkilatlanması yapacaksınız ve o programda neler olacak efendim?
Şimdi öncelikle hedefimiz il kongremizi tamamladıktan sonra Bursa'daki kalan illeri tamamlamak. Kalan illeri tamamladıktan sonra
İlçeleri söylüyorsunuz.
özür dilerim.
İlçeleri.
İlçeleri tamamlamak, ilçelerden sonra köylere girmek. Mahalleler oldu şimdi biliyorsunuz.
Evet.
Mahallelere girmek, fakat kısa yoldan işte mahalle teşkilatı falan oluşturmak yerine, mahalle başkanları oluşturmak yerine her ilçe başkanı, her il yönetimi üyesinin insanlarla birebir alakaya girmesini sağlamak istiyoruz.
Temas halinde olacak.
Tabii. Çünkü Bursa'da anavatanın gerçekten geçmişten gelen bir vefadan dolayı bir iyimser bir tabanı var.
Tabanı var.
Bu iyimser tabanı hareketlendirmek istiyoruz. Biz bunun ön çalışmasını yaptığımızda fizibilite esnasında özellikle macir kesimden, dağlı dediğimiz dağ ilçelerinden çok olumlu dönüşler aldık. Ve şu an inanın eczacılar, mühendisler, çiftçiler, hatta toptancılar, toptancı esnafından bize hadi artık gelin gibi bir şey var, davet var. Bu davetlere yetişemiyoruz. Haftada işte 5-6 tanesine gidebiliyoruz ama bir yandan da teşkilatlanma çalışmamız var, yetişemiyoruz.
Evet.
İnşallah çok güzel şeyler olacağına bir yıl içinde inanıyoruz.
İnanıyorsunuz. Son sözlerinizi alalım. Ne zamandı il kongreniz?
Buyurun. Ayın 28'inde, 28 Mayıs 2022,
Buradan 28 Mayıs. Evet. Yani bir hafta sonrasını söylüyorsun.
bir hafta sonra Nilüfer'de Arena Davet salonunda güzel bir kongremiz olacak inşallah.
Evet. Kongrenizi gerçekleştirdiniz. Buradan
Buradan izleyen arkadaşların tamamı da davete gerek yok, ev sahibidir diyelim.
kaçta olacak burada?
Saat 3'te kongremiz başlayacak ama 2'de programlarımızı başlatıyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hem il başkanlığınız, hem teşkilatlarınız, hem ilçe başkanlarınız.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah. İnşallah.
Allah yolunuzu bahtınızı açık. Son sözünüz var mı efendim?
Amin. Son sözüm, Anavatan'da buluşmak üzere tecrübelerimizle, geçmişten gelen Deneyimlerimizle hepinizi bekliyoruz. Lütfen bize güvenin.
Evet, çok teşekkürler efendim. Evet sevgili izleyiciler, bugün çok değerli bir konuğum vardı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Anavatan Partisi Bursa İl Başkanı Mustafa Muzaffer Nişancı ile Bursa'yı konuştuk, teşkilatlanmayı konuştuk, ilçelerle ilgili ve önümüzdeki il kongresi ile ilgili önemli mesajlar verdi. Biz de vaktimiz el verdiği kadarıyla inşallah bu programda olacağız. Efendim bizleri sosyal paylaşım sitesi Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bizlere yine İnce Medya grup ailesi olarak incemedya@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.